Devam edelim bir girişimcilik hikayesiyle şimdi de. Mustafa Uslu yurt dışında ve kurumsal firmalarda edindiği tecrübeyle Ankara'daki OSTİM Teknopark'ta girişimciliğe adım attı. Şimdi devlet desteğiyle yüksek teknolojili yazılım ve donanım üreterek dünyaya ihraç ediyor.
İngiltere'de çalıştı, yurda döndü, akademik kariyerine devam etti. Devlet desteğiyle başlayan girişimcilik hikayesini yurt dışına taşıdı.
Kurumsaldan girişimciliğe geçişte TÜBİTAK desteği kullandım. İlerleyen safhada iki bin on dokuzda KOSGEB'den bir destek daha aldım. Geliştirdiğimiz ürün özel bir debi bilgisayarıydı.
Mustafa Uslu akademide ve özel şirkette edindiği tecrübeyle bir yazılım ve donanım projesi geliştirdi. Bununla yurt içi ihtiyaca cevap verdi. Ardından adımını yurt dışına attı ve şirketini yüksek teknoloji ürünü ihracatı yapar hale getirdi.
İlk ihracatımızı gerçekleştirdik Hollanda'ya. İlk, e, fuarımızı Amerika'da iki bin yirmi iki yılında katıldık ve orada ürün tanıtımında ilk siparişlerimizi almaya başladık. Aynı, e, süre zarfında İtalya'ya, yine Avrupa'ya da, e, Avrupa'da bazı ülkelere de benzer ihracatlarımız oldu.
Mustafa Uslu geliştirdiği ürünle dünyadaki sayılı imalatçılardan biri oldu.
İmalatta çok yaygın kullanılan basınçlı hava kompresörlerinin performans testlerini bu sistemle yapıyorlar. Diğer taraftan da, e, türbin, jet motoru, türbin bıçakları imalat yapan veya türbine parça yapan firmalar kalite kontrollerinde bu cihazı kullanmaktalar.
Girişimcilik hayali kuranlara tecrübeyle yoğrulmuş bir de tavsiyesi var.
Yapmak istediğiniz bir fikir, bir ürün varsa, e, bir şekilde başlamanız lazım. Kamu destekleri aslında size, e, can suyu veriyor.